Evet sevgili Trabzonsporlular, Trabzonspor'da işler yolunda gitmemeye başladı. Evet, Fenerbahçe derbisi yenilgisi sonrasında Alanyaspor şoku ve bugün de Erzurumspor deplasmanında alınan 0-0'lık sonuç Bordo Mavili taraftarları üzdü. Nasıl üzmesin ki? Trabzonspor taraftarı oynanan futboldan maalesef memnun değil. Evet, Abdullah Avcı 7'de 7'de yaptıktan sonra Fenerbahçe yenilgisi Trabzonspor'un adeta ayarlarını bozmuş belli ki ve sonrasında Alanyaspor maçında alınan farklı yenilgi takımın havasını kaçırmış. Artık bu takım şunu söyleyeyim, zirve yarışında olacağına inanmayacak bir görüntü çiziyor. Yani lige havlu atmış bir görüntü çizdi Erzurumspor deplasmanında. Ve özellikle Berat'ı çok aradı. Trabzonspor savunmasında çok hata yaptı. Hüseyin Türkmen Uğurcan'ı geçen topta, Buğra'nın şutunda topu çizgiden çıkardı. Adeta gol önledi. İlk yarıda NWAKAEME'nin ki son haftalarda büyük düşüşte NWAKAEME ve bomboş pozisyonda direkt kaleye gitse belki gol atacak. Topu iyi kullanamadı. NWAKAEME'deki bu düşüş araştırılmalı. Takıma hiçbir katkı vermemeye başladı. Çok şahsi oynuyor. Anlaşılmaz bir tutum içinde ve 90 dakika boyunca biz Trabzonspor'un ne oynadığını anlayamadık. Evet, NWAKAEME'nin yerine giren Yusuf Sarı ki 75'te girdi. 75 dakika Abdullah Avcı NWAKAEME'ye tahammül etti ki çok kötü oynuyor ve hep düşüşte. Yani ne problemi var açıkçası ben merak ediyorum NWAKAEME'nin. Erzurumspor çok iyi oynadı. Djaniny'nin kaçırdığı bir net pozisyon var ki 79. dakikada adeta topu gökyüzüne dikti. Plase yapsa gol olurdu. Bakasetas'ın yine kaçırdığı bir net gol pozisyonu var maçın sonuna doğru. Abdülkadir Parmağan yerine giren Baker girdikten sonra biraz oyuna kıpırdanır gibi oldu Trabzonspor ama çok da pozisyon verdi. Erzurumspor çok kontratak yakaladı. O çok iyi savunma yapıyor dediğimiz Trabzonspor'da Hoseyni özellikle ilk yarıda müthiş kademelerle birkaç pozisyonda Trabzonspor'un gol yemesine engel oldu. Yunus Mallı ilk 11'de başladı Başakşehir maçından sonra ama Yunus Mallı ilk yarıda bir şutu var. Evet, çok iyi bir şut attı. Az farkla out'a gitti. Onun dışında Yunus Mallı da yani oyunda yoktu. Onun dışında oyunda yoktu. Ve ikinci yarıda Yunus Mallı'yı Abdullah Avcı kenara alıp Flavio'yu oyuna aldı. Dediğimiz gibi yani Trabzonspor'da İşler yolunda gitmiyor. Hüseyin Türkmen sağ bek oynadı. Yani bilmiyorum, bu takımdaki bu düşüşün nedeni bence hani bir laf vardır, hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez diye. Trabzonspor'da bir hedefsizlik sezinliyorum. Yani ligin artık biz şampiyon olamayacağızı inandırmış kendilerine oyuncular belli ki. Ligi de ilk dörtte bitiririz zaten diyerek böyle mücadele ediyorlar. Yani ikincilik, üçüncülük mücadelesi yerine nasılsa biz ilk dörtteyiz. Bizim o dördüncülükten bizi aşağıya indirecek takım yok. Biz orada kalırız. Dördüncülükte bize yeter düşüncesiyle mücadele ettikleri için de ortaya keçi boynuzu tadında futbol oynayan bir Trabzonspor çıkıyor. Maalesef Trabzonspor futbol olarak da geriye gitmeye başladı. Ama bunda yorulan kadronun ki son haftalarda kas ağrıları çok artmaya başladı Trabzonspor'da. Yedek kulübesinin zayıflığı takımdaki düşüşün başlıca nedenlerinden biri. Abdullah Avcı buraya kadar çok iyi geldi. Bugün başka bir hoca olsaydı Trabzonspor'un maçında belki de Erzurumspor'a farklı bir yenilgi de alabilirdi Trabzonspor. EKUBAN bir şeyler yapmaya çalıştı, savaştı, canla başla mücadele etti ama hücum bölgesinde Trabzonspor bir türlü çoğalamadığı için ve hücumcular birbirlerine çok uzak oynadıkları için de maalesef üretkenlikten çok uzaklardı. Abdülkadir Parmak uzun süren sakatlığından sonra geri dönüşü iyi olmadı. O da çok formsuz. İşte dediğim gibi Yunus Mallı, Abdülkadir Parmak ikilisi orta sahaya bir direnç getiremedi. Orta sahada oyunun büyük bölümünde Erzurumspor daha etkiliydi. Hücum bölgesinde de Trabzonspor'da NWAKAEME çok etkisiz olunca sol kanattan içeriye girip ne şut atabildi. Boş pozisyonda topu iyi kullanamadı ilk yarıda, orta yapamadı. Yani Charlotte'un gidişinden sonra NWAKAEME'yi biz, o geçen yılki NWAKAEME'yi futbol severler özler oldular. Ama NWAKAEME ortalarda yok. Yani Trabzonspor'da dediğimiz gibi savunmada çırpınan oyuncular var. Hücum bölgesinde ne yaptığını bilmeyen oyuncular var. Orta sahada derin bir boşluk var. Bakasetas'ta da bu kötü takımdaki formsuzluk nedeniyle Bakasetas da o ilk geldiği günlerdeki gibi bir direnç gösterip fark yaratamıyor. O da düşüşe geçiyor mecburen. Çünkü takım iyi olmayınca Bakasetas da tek başına ne yapacak? Acilen Trabzonspor'un bu futbola çözüm üretmesi lazım. Yani şunu söylemesi lazım Trabzonspor'un. Evet, şampiyonluk yarışından uzağız ama biz bütün maçlarımızı kazanıp Önümüzdeki yıla yatırım yapacağız. İyi bir takımla birlikte önümüzdeki yıla gireceğiz ki eğer bu futbolla böyle oynamaya devam edip sezonu bitirirlerse Trabzonspor'da bu kadronun %50'si önümüzdeki yıl olmaz. Ben şimdiden söyleyeyim, bazı oyuncular çünkü yürekli oynamıyor. Yetenekli olmalarına rağmen yüreksiz futbol oynuyorlar. Bu yüreksiz futbolda Trabzonspor'un sıkıcı futbolunda başrol oynuyor. Şimdi herkes Abdullah Hoca'yı eleştirmeye kalkar. Sakın ha Abdullah Hoca'yı eleştirmeyin. İşte eldeki kadrodan en iyisini çıkarmaya çalışıyor. Bugüne kadar 7'de 7 yapıp Fenerbahçe maçına kadar geldi. Takım yoruldu. Takımın direnci kayboluyor. Yavaş yavaş düşüşe geçti. İşte kas sakatlıkları derken o yoğun maç trafiğinde alternatif olmayan oyuncular yerine oyuncu koyamadı, rotasyon yapamadı ve takım bu hale geldi. Bundan sonrası için Trabzonspor'da öyle ben galibiyet serisinin olacağını düşünmüyorum. Trabzonspor iki maç kazanır, bir maç böyle kötü oynar, berabere kalır ya da yenilir. Sezonu böyle tamamlar ama ilk 4 içinde tamamlar. Ama bugünkü Erzurumspor maçında kaybedilen 2 puandan sonra Trabzonspor şampiyonluğun şeysini bile artık konuşmaz. Zaten bugüne kadar hiç konuşmamıştı. Ama takımda bir kazanma ruhunun olmaması, özellikle son Fenerbahçe, Alanyaspor ve Erzurumspor maçında hırsız, mücadele gücü ve enerjisi düşük, kazanma ruhundan uzak, takım bütünlüğünden uzak bir Trabzonspor izlemeye başladık. Bu düşündürücü. Abdullah Avcı'nın acilen önlem alması lazım bu konuda. Çünkü yönetim bu takımın transfer taksitlerini futbolcuların tıkır tıkır ödüyor. Futbolcuların da yüreklerini sahaya ortaya koymaları lazım. Önümüzdeki yıl Trabzonspor'un şampiyonluğa oynaması için en az 7-8 transfere ihtiyacı var artık. 5-6 diyordum, 7-8 demeye başladım. İlk 11 oyuncusu bu 7-8 oyuncunun. Dev bir transfer bütçesi gerekiyor Trabzonspor'a. Bunun için de ya Uğurcan'ı satmaları lazım ya Abdülkadir Ömür'ü satmaları lazım ki kendilerine bir transfer bütçesi oluştursunlar. Evet sevgili Trabzonsporlular, Trabzonspor maçı ile ilgili yorumlayacağımız bunlar. Ama siz takımınızı ve Abdullah Hoca'yı desteklemeye devam edin. Bu yorumlarımla ilgili eleştirilerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve kanalıma, Transfer TV Plus kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ve Trabzonspor'dan daha fazla içerik, daha fazla haber, daha fazla transfer haberi istiyorsanız bütün Trabzonsporlar olarak Transfer TV Plus kanalıma abone oluyorsunuz. Videolarıma like atıyorsunuz, yani beğeniyorsunuz ve hep birlikte büyüyoruz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Canınızı sıkmayın. Trabzonspor önümüzdeki yıl çok daha iyi olur. Dediğim gibi hedef olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Selam ve sevgiler. Transfer TV Plus kanalıma abone oluyorsunuz. Sevgili Trabzonsporlular, hoşça kalın.